Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görünüşü ve lezzetiyle sofralarınızı süsleyecek harika bir yoğurtlu patates salatası tarifi paylaşacağım. Salatalık turşusu ve dereotunu da ekleyerek tüm malzemeleri güzelce karıştırıyoruz. Tart kalıbını streç filmle kaplayarak hazırladığımız patatesli karışımın tamamını içine koyduktan sonra üzerini düzlüyoruz. Kullanacağımız servis tabağı yardımıyla patatesi ters çevirip kalıptan ayırıyoruz. Daha sonra üzerine havuçlu yoğurtlu karışımı koyarak düzgünce yayıyoruz.
En son sıkma torbasına koyduğumuz iki kaşık süzme yoğurtla üzerini süslüyoruz. Bu şekilde bir kalıbınız yoksa bu salatayı borcamda da hazırlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde süsleyip bir iki saat buzdolabında beklettikten sonra salatamız artık servise hazır. Tarifimi beğendiyseniz lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.